Evet arkadaşlar, tekrardan herkese merhabalar. Ben Sevilay, kanalıma hoş geldiniz. Bakın üst kısmının dikişini yaptım. Normal örgüymüş gibi hiçbir şekilde bir fazladan bir görünüm olmadı. Nizamlı bir şekilde diktim ve model kısmına geldim. Bakın model kısmında nasıl yapacağız? Şimdi bakın burada, bakın modelimizde bu tarafı fazla, bu tarafı az görünüyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Nasıl yapacağız bunu? Bakın buradan bir kaç sıra az olarak birkaç sıra dikip azalttım. Bakın daha sonra burada yine aynı buradaki görünümü vermek için bakın burayı yine aynı şekilde büküyorum. Bakın aynı burası gibi. Daha sonra büktükten sonra bakın o dikişini, o görünümü ayırdıktan sonra da bakın büktüğüm yerden sonrasında bakın dikiş için ipimi atıyorum. Bakın gayet nizamlı bir şekilde aynı şekilde bir görünüm oluştu. Herhangi bir terslik olmadı. Diğer türlü düz diktiğiniz zaman modelin görüntüsü kayıyor. Kötü bir görüntü oluyor. O yüzden ben öyle dikmeyi tercih etmedim. Yanlış oldu galiba, biraz daha fazla bırakmam gerekiyormuş. Onu ayarlayamadım. Onu tekrardan ayarlayayım. Biraz daha fazla bırakmam gerekiyormuş. Yani en düzgün şekilde ayarlayıp beremin çok düzgün olmasını istiyorum. O yüzden dikkat ediyorum, fark ettiyseniz. Bakın gayet nizamlı bir şekilde en doğru haliyle dikmeye çalışıyorum. Bakın biraz daha fazla bırakmam gerekiyor. Bakın bıraktım. Daha sonra dikişimi ona göre ayarladım. Bakın yine mi az bıraktım ya? Kıyamıyorum galiba. Az bıraktım, yine az bıraktım ya. Aa. Ben bunu gayet güzel ayarlıyordum. Ne oldu ya?
Bu defa oldu mu acaba? Oldu ya galiba. Şimdi bakın burada de burada bunun kalmaması gerekiyor işte. Bunda bir aksilik var ya. Ben ne yapıyorum? Neyi yanlış yaptım acaba? Kıymıyorum herhalde. Biraz daha fazla bırakmam gerekiyor. Niyeyse kıyamadığımdan mıdır nedir? Anlamadım hiçbir şey. Bu defa olsun artık yani. Bir zahmet. Yeter. 3 defa oldu. Evet, bu defa oldu. Dikiş yaptıkça zaten o yerine oturacaktır. Bakın şimdi burada tam tersi bu tarafta açıklık kalacağı için öncelikle burayı bir sabitleyeyim. Bakın sabitleyince oluyormuş meğerse. Ben yanlış yapmışım. Yine de biraz daha fazla bırakmam gerekiyormuş ama neyse artık. Bakın yine buradan dikiyorum. Diğer tarafı fazla bırakacağız. Bakın diğer taraftan biraz bırakıp dikişimizi ona göre atacağız. O boşlukların dikiş kısmında da olması için bunu yapıyoruz. Bakın modelimizde herhangi bir düz bir şekilde dikebilirsiniz ama görüntüsü hoş olmaz, onu söyleyeyim sizlere. Bütün çabam o görünümün bozulmaması için. Bakın bıraktım. Yine aynı modelim devam ediyormuş gibi herhangi bir aksilik olmadan diktim. Şimdi yine burada bakayım. Öncelikle burayı bir sabitleyelim. Galiba hava çok soğuk. Elim tutmuyor.
Evet. Evet, ikinci bir dikişle sabitledim. Şimdi burada bakın yine aynı şekilde ne olacak? Evet, bu tarafı yüksek kalacak yine aynı şekilde. Burayı da bir kez daha sabitleyelim. Bakın burada yine birazcık fazlalık bıraktım. Bu kısım fazla kalacak. Bakın artık lastik kısmına doğru geldik. Evet arkadaşlar, modelimizi bu model kısmını dikerken de dikkat etmemiz gereken şey bu. Bakın gayet düzgün bir şekilde modelimiz devam ediyormuş gibi hiçbir şekilde aksilik olmadan dikişimizi yaptık, bitirdik. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Beremizin yapılışı bakın bu şekilde. İstiyorsanız buraya pompon da kullanabilirsiniz. Hayır ben pompon istemiyorum diyorsanız bu şekilde düz de kullanabilirsiniz. Beremizin yapılışı bu kadar. Bu şekilde yapılıyor, dikiliyor. Gayet basit. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Beni izlerken kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Desteğinizi bekliyorum.